Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yufkası zar gibi açılan öyle bir su böreği tarifiyle geldim ki yüzde yüz kıvamı tutan harika bir tarif. Kesinlikle asla erime, yırtılma olmadan şöyle zar gibi açılan yufkası muhteşem bir su böreği tarifi. Dilerseniz bu güzel tarifi nasıl hazırlamışım? Buyurun beraber izleyelim. Yoğurma kasemize şöyle yedi tane orta boy yumurtamı aldım. iki tatlı kaşığı tuzumu da üzerine ilave ettim. Su böreği hamurumuzda kesinlikle su kullanmayacağız. Sadece yumurtayla yoğuracağız. Yumurta kokusu kesinlikle olmuyor. Bu şekilde tuz yumurtanın kokusunu alıyor. Hamuruna su eklemediğimiz için de asla haşlarken erime, yırtılma olmuyor. Zar gibi incecik yufkası açılıyor bu su böreğinin. Ramazan'da olmazsa olmazımız su böreğimiz. Herkesin hazırlayabileceği güzel bir tarif. Tuzla yumurtamızı öncelikle güzelce çırptım. Hemen yoğurma işlemine geçelim. Yoğururken bizi birazcık yapışkan bir hamur olduğu için yumurtalı hamurlar birazcık yoracak ama lezzeti harika. Burada beş buçuk su bardağı unum var. Videomun altındaki açıklama bölümüne malzeme listemi detaylı bir şekilde ekliyorum. Oradan malzeme listeme bakabilirsiniz. Azar azar un ilave ederek hamurumuzu yoğuracağız. Aşırı derecede sert bir hamur asla yapmayacağız. Hamurumuzu yoğurdum. beş beş buçuk su bardağı arası un kullandım. Yumurtam da orta boy yumurta. Eğer ki yumurtanız küçükse yumurta miktarını artırabilirsiniz. Bir tepsilik normal fırın tepsisiyle su böreği ölçüsü. Şöyle hemen tezgahımın üzerine hafifçe un serpiyorum. Ellerimi yıkadım geldim. Kesinlikle elinizi hamur bırakmayacaktır. Hamurumuzu da aşırı derecede sert bir hamur yapmayın.
Bu şekilde. Bir defa deneyin. İlk defa su böreği deneyecek değerli takipçilerim. Kesinlikle yüzde yüz tutan harika bir börek tarifi. Hemen bezelerimizi alacağım. Çok hafif bu şekilde un serpin, halen un serptiğimiz halde halen yapışıyor. Elinize yapışıyor diye kesinlikle un eklemeyin. Çok sert bir hamur hazırlarsanız hamuru açamazsınız. Hemen bezelerimizi ayıralım. Toplamda on tane beze hazırlayacağım. on tane bezemi hazırladım. Şöyle genişçe bir tepsiye hemen bezelerimi, altına kesinlikle un serpin. Hamurumuz sert bir hamur değil. Bu şekilde. Bezelerimizi şöyle bir otuz kırk dakika dinlendirelim. Dinlendirmeden kesinlikle bu bezeler açılmaz. Eğer dinlendirirseniz öyle kolay açılacak ki. Üzerinin kurumaması iş için poşet geçirdik üzerine ve kırk dakika dinlendirmeye bıraktık. Su böreği hamurumuzu açma işlemine hemen geçelim. Bu şekilde dinlenmiş harika bir börek hamuru. Şöyle kıvamı gerçekten hemen açma işlemine geçiyorum. Çok sert bir hamur yoğurmadığınız zaman açması da çok kolay oluyor. Normalde yumurtalı hamur yapışkan olur, birazcık zor açılır. Şöyle uzun süre yoğurduysanız hamurunuzun kıvamı da kesinlikle tutturduysanız kıvamını da yufkanın açılması çok kolaylıkla açılacaktır.
Su böreğini yapıp buzdolabında iki gün bekletebilirsiniz de tepsiye yapın, hazırlayın. Dilediğiniz zaman pişirebilirsiniz. İftar sofralarınızın baş tacı olacak harika bir börek. Olmazsa olmazımız. Bu kadar kolay açılması. Tüm yufkalarımı aynı şekilde açacağım. Bir de aşırı derecede ince açmayalım. Su böreği yufkası çok fazla ince açılmaz. Açarken de çok hafif azar azar un serpelim. Ununu aşırı derecede bol eklemeyelim yufkaya. Ne kadar bol un eklerseniz ekleyin, yumurtalı bir hamur olduğu için yapışkan bir hamur kesinlikle yapışacaktır. Azar azar eklediğiniz zaman az unla açılan yufkamız olacak, hem de yapıştıkça eklediğimiz için daha rahat açacağız. Şöyle oklavamızın boyutunca yufkamı açtım. Bu incelik gayet güzel. Şöyle ne kalın ne ince. Hemen sofra bezimin arasına alıyorum. Bütün yufkalarımı açtım. Hemen sofra bezimin arasından tezgahıma aldım. En son yufkamı da şöyle biraz daha ince açtım. Su böreği yufkası çok fazla ince açılmaz. Ama en alta ekleyeceğim yufkayı bir tık daha ince açtım. Hemen şöyle yüz gram tereyağımı erittim. Bir çay bardağı sıvı yağımı içerisine ekledim. Böreğimizin ara katları için hemen fırça yardımıyla şöyle fırın tepsimize, bu ölçü bir tepsilik börek ölçüsü. Hemen tepsimizin alt katını yağlıyorum. Sonrasında şöyle bir tık ince açmış olduğum yufkamı en alt katına haşlamadan seriyorum. İlk yufkayı kesinlikle haşlamayın. Haşladığınız zaman tepsinizin altı yapışır. En alt katını bu şekilde haşlamadan Tepsiye serin. Su böreğimizin şöyle su böreğimizin özelliği bu şekilde hamurunun şöyle kıvrım kıvrım olması. Ve hemen ilk yufkamı yağlıyorum. Haşlama işlemine geçeceğim. Şöyle yufkamızın kalınlığı da bir tık ince açtım en alt yufkasını ve hemen haşlama işlemine geçiyorum. Haşlama işlemimize hemen geçelim. Öncelikle büyükçe bir tencereye şöyle suyumuzu aldım. Suyumuz kaynamaya başladı. Dolu dolu bir yemek kaşığı şöyle kaya tuzumuzu ekledim. Hemen ilk yufkamızı atıyorum. Bu şekilde yufkamızı tencereye atarken yavaş yavaş atalım ki birbirine yapışma yapmasın. Kesinlikle birbirine yapışma yapmayacak. Şöyle on on iki saniye sayalım. Ve hemen yufkamızı içerisinden alalım. Şöyle bir süzgeç yardımıyla alalım ki yufkamız yırtılma yapmadan şöyle direkt soğuk suyun içerisine atalım. Asla ne erime ne yırtılma, bakın. Kesinlikle şu şekilde hemen tepsimize alıyorum. İlk yufkamız hazır. Gördüğünüz gibi ne yırtıldı ne erime yaptı. Hemen ilk yufkamızı serdim. Şöyle tereyağıyla sıvı yağ karışımımızdan hemen her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Ve hemen ikinci yufkamızı da haşlamaya atıyorum.
Bu böreği hazırlamak gerçekten çok kolay. Şöyle şu şekilde bakın. Yavaş yavaş atarsanız tencereye asla birbirine yapışma kesinlikle yapmaz. Şimdi beş adet yufkayı haşlayacağım. Sonrasında iç harcımı ara katına ekleyeceğim. Orta katına sadece iç harcı ekleyeceğim. Hemen şöyle yufkamızı alıyorum. Soğuk suyumuzu da üç yufkada bir değiştirirseniz ılımaya başladığında hemen değiştirin soğuk suyumuzu. Bak görüyorsunuz. Kesinlikle yapmış olduğum tüm videoları sizlerin gözü önünde. Asla yüzde yüz tutmayan tarifimi sizinle paylaşmıyorum. Hiç tereddüt etmeden tariflerimi hazırlayabilirsiniz. Deneyebilirsiniz. Hiçbir malzemenizin israf olmasını kesinlikle istemem. Her şey çok pahalı. Emeğinizin boşa gitmesini asla istemem. Tekrardan üçüncü yufkamızı da serdim. Ve tekrardan yağlıyorum. Tamamına aynı işlemi uygulayacağım. Şimdi beş adet yufkamı bu şekilde hazırlayacağım. İç harcı ekleyeceğiz. Hemen şöyle beşinci yufkamı da seriyorum. Sererken de her yerinin eşit olmasına dikkat edin. Aynı eşitlikte olmasına, kalınlığı inceli olmasın böreğimiz. Servis yaparken bir tarafı kalın bir tarafı ince olur. Ve şöyle tereyağımızdan her katını yağlıyoruz. Tereyağımızla sıvı yağ karışımımızdan. Hemen burada şöyle çökeleğimizle kaşarımızı rendeledim. Bu şekilde iç harcımız. Hemen tepsimize iç harcımızı seriyorum. Sadece orta katına iç harcını ekliyorum. Tekrardan beş yufka daha aynı şekilde haşlayacağım. Aynı şekilde tepsime sereceğim. Son yufkamızı da hemen haşladım.
Şöyle katlara asla yapışmayan zar gibi harika bir su böreği yufkası açmak bu kadar kolay. Dışarıdan almanıza, bir dünya para vermenize hiç gerek yok. Evde de kesinlikle harika hazırlayabilirsiniz. Her yerinin eşit olmasına dikkat edin. Eşit serelim yufkamızı. Hemen şöyle kalan tereyağı sıvı yağ karışımımızı, ölçüm birebir tutan ölçüler, hiç tereddüt etmeden tariflerimi hazırlayabilirsiniz. Böreği bekletmek istiyorsanız da sabahtan hazırlayabilirsiniz. İftara sıcacık pişirip bu şekilde hazırlayın. Üzerinin yağını sürün. Üzerini kapatın. Serin bir yere kaldırın. İftara yakın pişirin. Sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Birazcık zahmetli ama gerçekten bu börek çok lezzetli. Zahmetine değiyor. Şimdi hemen çatal yardımıyla bu şekilde her yerine delikler açalım. Neden bunu yapıyoruz? Su böreği e, yufkası pişerken bu şekilde kabarır. Kabardığı zaman da e, tekrar indiğinde kabaran yer kavlar üzeri. Üzeri kavladığında da güzel servis ederken güzel olmaz üzeri. O şekilde kabarmaması için çatal yardımıyla her yerini delelim. Şimdi iki yüz dereceye fırınımıza gönderiyorum. Altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar iki yüz derecede alt üst ayarda böreğimizi pişirelim. Su böreğimizi altı üstü bu şekilde nar gibi kızarıncaya kadar iki yüz derecede pişirdim. Hemen üzerine şöyle havlu kağıdı kapatıyorum. Şu anda bakın, sakın kesmeye falan kalkmayın. Aşırı derecede sert. Kendiliğinden yumuşayacaktır. Şöyle havlu kağıdı üzerine serdim. Sofra bezimizi de şöyle katladım kalınca. Üzerine örttüm. on beş dakika dinlensin. Hemen yumuşayacaktır. on beş dakika sonra doku testinde görüşelim. Böreğimiz elimizi yakmayacak dereceye geldi. Dinlendi. Şöyle o kadar güzel yumuşamış ki.
Bazı tariflerde üzerine su serpiyorlar. Kesinlikle o şekilde yapıp böreğin tadını bozmayın. Bu şekilde de çok güzel yumuşayacak böreğiniz. Şimdi sizlere kat aralığını göstereceğim. Kesinlikle denenmesi gereken harika bir tarif. Yapımı kolay. yüzde yüz tarifi tutan bir tarif. Şöyle harika kat aralıkları, içi yumuşacık, altı üstü bu şekilde. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, küçük de olsa bir beğeni yapıp yorum atıp desteğinizi benden esirgemeyin. Bir sonraki tarifte görüşmek ve buluşmak dileğiyle kanalımda kalın. Sağlıkla kalın. Diğer sayfalarımda kalın. Hoşça kalın.